Çırağan Sarayı Düğün Fiyatları 2025, Çırağan Sarayı'ndaki ilk yapıt Nevşehirli damat İbrahim Paşa'nın eşi Fatma Sultan'ın adına yapılmıştır. Sultan II. Mahmut 1834 tarihinde yeniden yapılandırmıştır. Mevcut olan yalıyı yıktırmıştır. 1857'de Abdülmecit Sultan II. Mahmut'un yaptırdığı sarayı yıktırmıştır. Fakat 1863 tarihinde vefat etmesiyle sarayın yapımı yarım kalmıştır. 1871 tarihinde Abdülaziz tarafından yeni sarayın yapımı tamamlanmıştır. Hafta sonu 800 bin Türk Lirası, 1 milyon Türk Lirası. Hafta içi 650 bin Türk Lirası, 850 bin Türk Lirası. Yemek, kişi başı, 2500 Türk Lirası. Bu dönemde de sarayın tahta binası yıkılıp yeni taştan temeller yapılmıştır. İhtişamlı olan kapısı, Vornik Kemhacıyan tarafından yapılmıştır. Sarayın yapımında dünyanın her yerinden mermerler, sedefler getirilmiştir. Çırağan Sarayı'nın yapımında 2 milyon altın harcandığı bilinmektedir. 1909 tarihinde Meclis-i Mebusan Hizmet Binası olarak kullanılmaya başlanan Çırağan Sarayı'nda çıkan yangınla 5 saat içinde yanmıştır. 2006 yılında da tüm inşaat işleri tamamlanmıştır. Birçok sosyal aktivite için kullanılan saray, düğün organizasyonu için de kullanılmaktadır. Saraydaki düğün fiyatları oldukça yüksektir. Toplu olarak fiyat belirtmek biraz zordur. Çünkü düğün müşterilerin isteğine, zevkine göre fiyatlar değişebilir. Davetlerde kişi başı yemek fiyatı 600 Türk Lirasıdır. Düğün için seçilen malzemeler 20 bin ile 300 bin arasında farklılık gösteriyor. Orkestra için 50 bin, kamera içinse 7 bin gibi fiyatlar belirtilmektedir.